Evet, soruyorum. Değirmenin suyu nereden geliyor? Cidden. Su gibi para harcıyorsun. Bu paralar senin mi? Benim, senin, Kimden kazandıysam onların. Gölgelerin arasından başka biri çıkmayacak yani. Ben çıkacağım. Soruyorum. Bir gün en büyük oyunu bulsan, kazanmak için masaya her şeyini koyar mısın? <laughs> ruhumu bile koyarım. Ee, bugün yanında uğurun yok. Doğru diyorsun. Yok mu burada uğur olacak kimse? bu gece uğur meleğim olur musunuz? Bir deneyim. Belki size uğurlu gelirim. Sizi bir test sürüşüne çıkaralım o zaman. <laughs> Soruyorum. Oyunu kimden öğrendin? Birinden öğrendin. Kimden öğrendin? Babamdan babam öğretti. Soruyorum. Hiç bilerek kaybettin mi? Evet. Seni çak etmeden kazandın mı? Kazandın mı? Hak ettin demektir ortak. Soruyorum. Kıbrıs'a niye geldin? Oyun oynamaya. Fena mı? Tanışmış olduk. Orada mı tanıştık? Yoksa sen daha önceden zaten bizi tanıyor muydun? Resimlerinizi görmüştüm. <laughs> sen beni daha önceden tanıyor muydun? Dün Melia teyzelere niye geldin? Merak ettim. Merak ettim. Ama Melia teyzeyi değil. Bizi. Ben seni çözdüm. Dün bütün gece düşündüm. Ama bak sonra çözdüm. Bana da anlat. Ben de duyayım. Kıbrıs'a oyun oynamaya falan gelmedin. Niye geldin? Bize geldin. Bizim hakkımızda bir şeyler öğrenmeye geldin. Niye öyle bir şey yapayım ki? Çünkü ben olsam öyle yapardım. Ben olsam merak ederdim. Bütün kirli çamaşırlarını bulurdum. Onların ruhları bile duymadan Sonra? Sonra ne yapardın? Sonra... ...işi bağlardım tabi. Ezel Bayraktar. Aslında bizden ne istiyor Ali? Biliyor musun? Yardım. Bir otel yapacak. İstanbul'un en iyi yerine en güzel oteli yapacak. Büyük vurgun. Ama kendi başına yapamaz. Çünkü o otelcilikten anlamıyor. O insandan anlıyor. O yüzden bizi kolaçan ediyor. İşine yarar mıyız diye. Doğru muyum? Doğrusun. Eee? Neymiş? Yarar mıymışız?